YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Rakibin kadrosunu çok beğendim. Özellikle Ronaldo kısmını çok beğendim. Ronaldo en sevdiğim topçudur. Messi ondan sonra gelir yani, öyle söyleyeyim. Kadromuzda Bojan Krkić çıktığı için değişik bir sistemle Messi'yi tam on numara pozisyonunda oynattım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ronaldo aynen. Aynen kardeşim. Kaan'ım benim. İyi bir baskı. Messi aldı. Güzel pas ama Messi'nin dilinden kim anlar oğlum? Herkes Suarez mi? Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani benim şu anki aktif üçlüm çok güzel. Arda, Burak. Ah be Burak, ah be Burak. Çok güzel pozisyonu mahvettin. Çakaydın doksana süperdi. Hani Messi ile e, Burak'ın ikisini de böyle plaseci özelliği var ya. Abi çok güzel bir şey ya. Birini sağdan, sağdan vuruyorsun, birini soldan vuruyorsun. Hacı da forvette mis gibi. Bojan, ya Bojan Krkić çok iyi. Çok hızlı. Ama şey yok. Ne derler ona? Herhangi bir böyle e, gol pozisyonu durumum yok yani onunla. Yani bir keşke ekstra bir şey yapsalarmış. Yani örnek veriyorum şut özelliği vesaire gibi. Bak misal Ankara Messi. Bak Ankara Messi gidiyor. Ankara Messi gidiyor. Ankara gol. Gol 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 gol. Adam ya. Duyuyor musunuz diyor. Attım golü diyor. Evet, baskımız gayet iyi. Süper. Bojan tutamadı. Top touch. Süper. Bastoni. Messi. Messi yere çalmadı. Messi Messi. Messi'ye vurdurmadılar. Abi Camavinga da var ya, orta sahada şey gibi. Ne derler ona? Hacı Hacı attı. Hacı attı kral. Çok seviyorum. Camavinga orta sahada şey gibi, Kante gibi ciğersiz öyle bir basıyor ki abi, hani adama şut vurdurmuyor. O kadar hani çok iyi. Bu defans oyuncusu var. Aldık. Ferrer. Gayet güzel. Hani aslında ben stoper olaraktan oynatıyorum arkadaşlar. Ronaldo atar. O kadar boş bırakırsak atar. Ya çok seviyorum şu Ronaldo'yu. Ya keşke hani böyle bende de olsa şey, özellikle örnek veriyorum hani böyle gidip de iki bin on sekiz, iki bin on üç Ronaldo değil yani. Hani şey Ronaldo istiyorum, böyle ek bir özelliği olan Ronaldo istiyorum. Kaan çok güzel tuttu aslanım benim. Yani keşke bizde de bir Ronaldo olsa.
Evet. Bakalım şimdi ne yapacağız? Oradan geçirme. Süpersin be. Abi adam sol bek gibi oynuyor. Her topu kapıyor. Aynen. Bojan. Ah be Bojan. Zamanında yeni Messi muhabbeti vardı adamda ama yani kimse ne Messi olur ne Ronaldo olur. Süper. Kimse ne Burak olur yani. Bir zamanlar Burak Şampiyonlar Ligi'nde şeyle kapışıyordu. Ee, Ronaldo ile kapışıyordu. Yani öyle bir topçuydu. Evet. Burak şeytan uçtu arkadaşlar. Golünü tamamladı gene. Aslanlarım benim ya. Çok seviyorum bu üçünü. Bojan <sighs> belki yedek olacak arkadaşlar bu gidişte. Çünkü yok yani hani herhangi bir bana ne derler ona bir artısı yok yani. on biri doldurmak için yazılmış bir oyuncuymuş gibi oldu şu an. Kusura bakmayın. Burak Acı. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bayağı hapşurdum hapşurdum. Kulaklarınızı mahvettim. Messi attı. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz.